Biliyorsunuz bilim kurgu filmlerinde çok işlenir. Yapay zeka konuları, teknolojik yazılımlar, bu askeri araçların uzaktan yönetilmesi vesaire. Şu anda zaten bütün dünyada <coughs> pardon, bütün dünyada siber savunma komutanlıkları da kurulmuş durumda. İşte 2015'te NATO'da, 2017'de Türkiye'de kuruldu. Siber uzay artık yeni savaş alanı olarak da kabul ediliyor. Dünyada yapılan 5 saldırının birisi de casusluk amacıyla, espiyonaj amacıyla yapılıyor. Yarın öbür gün herhangi bir uluslararası anlaşmazlıkta yabancı üreticilerin ürünlerini bize full özellikleriyle kullandırıp kullandırmamaya devam edip etmeyeceklerini bilmiyoruz. Çünkü kendi ülkelerinde alınan kararları uymak zorundalar ve bir uyuşmazlık anında nasıl davranacaklar bilmiyoruz. Biz yerli olarak uçtan uca bütün yetkinliklere sahip olursak böyle bir durumda dışa bağımlı olmadığımız için daha rahat ve konforlu hissederiz.